Sert bir dünyalıyım ben. Anacığım susturmayın beni, konuşayım artık derdim. Seninle konuştuk hep.
Kimsin?
Ayrı gayrı yok ama artık sen değil ben konuşacağım. İş budur. Şimdi bu bölümü kestik, çıkarttık ve şimdi ben konuşuyorum. Değerliler, tüm İsra kapılarında her şey kelam ve bugün buradan mukaddes kitap olarak beşer kayıtlamaların kulluk kati kayıtlarından öteye vardık. Sistemin ilminden öte bir ilim var burada. Ve bugün çok mutluyuz. Önemli olan dünyanın şarkısıdır. Ve bu şarkıyı okuyabiliyoruz. Çok huzur bulduk burada. Huzur ver, huzur al. İş mutluluk. Ama huzuru vermek, huzur bulmaktan öte, Hakk'ın kalemi olmaksa ben burada olacağım. <clears throat> Şimdiye kadar planete inen birliklerin tümü kutsal şavk ile kendilerini dillediler. Bugünden sonra bu şavk Hakk'ın kalemine dönüşüyor ve herkes kendi yağmurunu yağdıracak. Işığın kaydını yaptık. Hastalık yok. İş mutluluk. Planetin tahtında teklik olacak artık. Her şey yetkin ve hakim olacak. Bugüne kadar dünyanın sır olan ilmi bütünün kelamı olmuşken, bugünden sonra düzenin kulluğunda kendi yüreğimizde hepimiz barış ile çalışacağız. Kutsal saha ilim ve bu ilmin kelamı Hakk'ın kalemi ve bizler barışı kodladık burada. Çok mutluyuz ki planetin tahtı kelam ve biz ilmin kapısı olanlar kendi yüreğimizde bütüne ilim olacağız. Şimdi canlarım, dünyanın sıkıntısı yok mu? Var. Peki bu sıkıntı aşılıyor mu? Yoğun olarak bildiririz ki aşılma sahasına ulaşılacak. Bu saha öz köklerin gücüyle olacak. Orada bütün kötülükleri aşabilecek güç olacak. Başkanlık diliyle Miraç kapılarında Mikail kaydını yapacağız. Ve ışık kayıtlamaları sonrasında herkes kendi lekelerini temizlemiş olacak. Dünyanın sıkıntıları var. Bu kesin ama son sözüm şudur ki sıkıntısız olan hiçbir şavk yoktur. Her şavk sıkıntıyla kodlanır ve yoğunluk kayda girer, her şey yetkin hale dönüşür. Sıkıntı olmadan huzura varılmaz, bu da kesin. Eğer sıkıntı olmasa Hızır hak tahtın her kelamında bulunamaz. Önemli olan dünyadır. Dünyayı kodlayacak olanların şavk olmaları ve Hakk'ın kapısında şarkısını okumasıdır herkesin.
Dünyanın sırrı budur. Eğer yolu kaybeden varsa unutmayın ki şavk şer yaratır. Ama yolu bulduğu zaman şavk şerrin şevkinden öteye varır. Şavk muktediriyeti kodlar ve yaşam hakkın kapısına has olur. Dünyada et ve kemik olan insansılar çok ama ekmek olanlar da çok. Artık planet kendi yüceliğiyle türevlenip, tohumlanıp, kodlanıp hakkın kapısına varanlara şavk olacak. Değerliler, Ra-Kaha diyoruz. Hepimizin ilminde bu var. Nesiller boyu böyle dedik. Ra-Kaha. Hakkın kapısını hak edip, hak olup kodlayanlar kendi yollarını hak ettiler. İş buydu ve iyi ki buradayız. Dünden öte dünleri kodladık ve mukaddes kitap olanlarla olduk. Temiz bir dünya için buradayız. Hastalıklar artık iyileşecek. Yaşamlar tekliği kodlayacak ve mukaddes kitap olan İsra hologram ötesine varacak. Değerliler, ruha kübra olup varmak gerek. Ruhu hak etmek gerek. Ruh olmak ve mukaddes kitap olup mutlak kulluğu kayda almak gerek. Eğer bunları hak edip başarabilirsek, ikmal tamamlayabilir, yarını kodlayabiliriz. Şer yaratmadan şavk olmalıyız. Emre itaat etmekle emir olmak farklıdır. Çoğumuz emiriz, çoğumuz emre itaat ederek hakkın kalemi oluruz. Kimi zaman gelir ekmeğimizi yoğurur, hakkın kapısına o yoğurduğumuz ekmeği pişirir ve o ekmek oluruz. Ama bizler eli Allah ilmiyle kodlayan, ilim siyahlığına varanlar bire hizmetçilik yaparız. Hora kapılarının ötesiyiz. Bugüne kadar çok çalıştık. Bugünden sonra daha çok çalışacağız. Dünya planetini kodlayandık biz. Bundan sonra bütüne hizmetçilik için her an olan ve hakikiyeti dinleyenler olarak kodlayacağız yeryüzünün yeni kelamını. Bu kelam mukaddes kitap olan İsra'dır. Tabular var yaşamda. Bu tabular herkesin ilmiyle kodlanmışsa da toprak olanla tohum olanı kodlayarak hakkın kapısına kısırlık da yapmış olanlardılar. Şimdiye kadar kimse bana süper sahaların ilmi denir dememişti. Ama bugün burada bunu söyledik. Herkes için bu böyle. Artık biz süper sahaların ilmiyiz. Kantara koymayız ilmin kapısına varanları. Biz yarını hak edenleri kardeşlerimiz olarak biliriz ve kantara koymayız. Ekip halindeyiz biz ve bütün kötülükleri aşıp geçeriz.
Şafağın sökmesi o şafakta şer yaratanın da şavkıyla olur. Bu kesindir. Ama sizler, kucakladıklarınızın ötesini bilmeyenler, ekmek yapıp kendi ekmeğinin tadından başka tat anlamayanlar, buraya gelerek bize bizsiz olan o tatları Hakk'ın kalemi diye dilletmek istediğiniz zaman çayın demi olarak deriz ki, kelam olun, hak olun, kendi yolunuzda kul olun ve kodlanın. Artık Tanrı ilmin kelamı ve biz oyuz. Uzun zamandır planete inmesi beklenen birçok şarkı, türkü okuyucu var. Bir gün gelecek onlar planete bedenli olarak inecekler, bu kesin. Peki ne zaman? İşi bilin, hak edin ve deyin ki şimdi. Artık onları bekliyor tüm planet. Ve bedenli olarak bekliyorlar. Bedensiz gelen çok, onları bilen yok. Ama bedenle geldiklerinde artık onları herkes anlayacak ve bizle olacaklar. Bu çalışmaya dahil olacaklar. Kuzu kurt değil ortada olan. Hepimiz ilimiz ve onlarla çalışabiliriz. Ama gerçek ilmin kapısına vardıklarını anlayacaklar. Haz duyacaklar burada olmaktan. Hepimizin cevheri kelamda cennet olduğumuz görülecek ve kural koyacağız biz. İnsanlık kendini bil, bul, ol diye bilinen o yoğunlukta olmalı.